Efendim Son Durak'ta şimdi Londra'dan ayrılıyoruz. Türkiye'nin en güzel bölgelerinden bir tanesine gidiyoruz. Didim'e gidiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Zinar Emlak'a konuk oluyoruz ve Didim'de yatırım yapmak, yatırım yapmanın avantajları neler? Hep beraber izliyoruz.
Başta İngiltere ve Avrupa kıtasında yaşayan Türkiye'linin yaz ayları geldiğinde vazgeçilmezi memleket yollarına düşmek. Bir yıl yoğun olarak çalışan Türkiye'li yaz ayını ise dinlenerek geçiriyor. Kimileri aile ziyareti yapıyor, kimileri ise tatil bölgelerini tercih ediyor. Ancak bunların içerisinde bir seçenek daha bulunuyor. Seçeneğin adı kullanıma yönelik ya da yatırım amaçlı ev ya da arsalar. Son olarak bu konuyu sizler için yerinde Türkiye'de araştırdık.
Nevzat Bey, burası da e, sizin yine başka projelerinizden e, bir tanesi. E, bu proje yeni başlamış proje belli. Biraz bu projenin e, detaylarından bahseder misiniz bize lütfen?
E, bu projemiz İstanbul Kıyıkent iki projemizdir. E, burası üç ay önce falan başladı, inşaatı başladı. iki ay içerisinde e, bitmeye başlıyor sırayla. Tamamı buranın e, yirmi adet villadan oluşmaktadır. İçerisinde yüzme havuzu ve çocuk parkı bulunmaktadır. Denize mesafesi e, sekiz yüz metredir. Burası ısı yalıtım mantolama dediğimiz sistemle yapılmaktadır. Yeni sistemle yapılmaktadır. Yine temeli radyal temel olarak e, demirleri atılmıştır. Betonu ona göre atılmıştır. Depreme dayanıklıdır.
Uzun yıllardır güvenin adresi olan Zinar Emlak, yatırım konusunda sizlerin yol göstericisi olmayı sürdürüyor. Arsalar, bitmiş planlar, evler, Zinar Emlak yetkilileri farklı seçenekleriyle İngiltere'de yaşayan Türkiye'liye sesleniyor. Didim'e yurt dışında yaşayan vatandaşsa büyük ilgi gösteriyor.
Her bir villamız üç oda, bir salon, bir mutfaktan oluşmaktadır. Alt katta girişte salon mutfak, yukarıda iki tane oda, en üstte bir tane oda artı teras.
Efendim yine e, tabii ki herhalde buranın da imarla ilgili herhangi bir sıkıntısı yok.
Tabii ki buranın imarla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Bunun e, gerekli işlemleri yapılmış, e, inşaat ruhsatı alınmış. Şu anda da inşaat gördüğünüz gibi devam etmekte.
Harika. Şu anda üç tane e, bina dikilmiş durumda.
Evet.
Toplam sekiz tane mi olacak demiştiniz?
Toplam yirmi adetten oluşmaktadır bu. on tane blok, yirmi tane villadan oluşmaktadır. Bu projenin tamamı da e, iki bin on üç yılının altıncı ayında tamamen bitmiş olacaktır.
Harika. Bizi izleyen e, izleyicilerimiz, ilgilenen izleyicilerimiz hemen e, burası için de tabii ki size başvurabilirler.
Tabii ki burası için de bize başvurabilirler ve burası için kısım kısım taksitler halinde de ödemelerini yapabilirler. O kolaylığı da sağlayabiliriz kendilerine.
Zinar Emlak'ın İngiltere temsilcisi Mustafa Doğan'sa vatandaşa sesleniyor. Doğan yapılması gerekenleri Son Durak mikrofonuna anlatıyor.
Öncelikle dikkat edilmesi gereken yer alım satımdan önce o yerin gerçekte imarı, iskanı her, her konularda bunların gerçekte e, doğru olup olmadığı, yerin tamamen bunlarla endeksli olup olmadığı konusunda bunları insanlara bilgilendirmek gerekiyor. İlk aşama budur. Ondan sonra insanların tercih ettiği alanlarda, tercih ettiği yerlerde hem günübirlik kullanmak için hem de geleceğe bir yatırım olması açısından önem arz ediyor. Bu da hem emlak şirketinin gelen insanların doğru yönlendirilmesi hem insanlarımızın da güven kazanmış emlak şirketlerini tercih etmesi.
Bu işte en önemli noktaysa güven.
Biz burada yıllar yılı çalışıyoruz, gece gündüz çalışıyoruz ancak e, yapılan birikimler bir anda böyle bir yatırıma dönüştürülüyor. Dönüştürülürken de e, devamında belki de sonu hüsrana uğruyor.
İşte e, esas önemli noktalardan biri budur. Hepimizin şu bir şekilde zor şartlarda birçok zorluklarla buraya gelip bir, bir takım emeğimizle, alın terimizle bir birikim elde etme, ettiğimiz söz konusudur. Ve biz bunu bazen de belli bir takım yatırımlara da dönüştürme gibi bir e, fikrimiz de çıkıyor. Bunu doğru yönlendirmek için, bu emeğimizi, alın terimizi e, gerçekte hatta daha çok değerlendirmek için çok dikkat etmek gerekiyor. Bunun örnekleri var. Daha geçmişte olmuştur. İnsanlarımız gitmiştir, orada yerler edinmiştir, yerler satın almıştır. Ya iskan olmamıştır, ya farklı e, bir takım e, bürokratik engellerle karşılaşmıştır ve birçok e, hatta değerin de çok çok üzerinde yerler de alınmıştır. Bu konuda insanlarımız çok ciddi bir şekilde e, yani tabiri caizse böyle bir yanlış yönlendirme söz konusu olmuştur.